Son günümdesin bugün de sensiz yarim, çek bir silah ölümde yarim. Sensiz ölüyorum ben, kalbim yanıyor ama senin için terk ettim. Bugün de kalbim yanıyor ağrıdan, seni sevdim kalbimin ağrısını. Diyor aşkım bana geri dön, seni sevmişim ama bugüne kadar sen beni paran için sevmedin biliyorum. Ben seni sevdim, ihanet ettim, seni sevdim ama şu kalbim ağrıyor. Gel de evime dön aşkım, bugün de seni bekliyorum. Kafamda güzel seni bekliyorum. Seninle aşkım bugün de yarım, seninle sensiz kalacak günüm. Ve sensiz olacağım. Ama neden beni terk ettin? O zaman birisini sevdin. Anlıyorum sen beni terk ettin. O günlerde beni sevmedin. Asla bilemezsin bunu. Sen benim anca ruhumu, anca biliyorsun kalbimi. Kalbimi bilemiyorsun ama andığında. Ben seni inanıyorum, seni sevdiğimde. Ben seni seviyorum, anla bunu artık. Ben seni sevdim, kalbim ağrıyor. Ne kadar hastanedeyim, senin için ölümleri risk aldım. <clears throat> Geldim bir gün, yatmışsın hastane. Olur gülüm, geldim dedim. Ben sensiz olamıyorum bugün. Sanki bir kalbim çarpıyor. Arıyor her yerim, başım titriyor. Sensiz olamıyorum bugüne kadar. Olmuyor sensiz günüm yarim. Sensiz olamıyorum bugün de yarim. Sensiz olamam gülüm. Ne olur dön evimize. Gel evimizde yatalım be. Sen beni sevmedin, onu biliyoruz. Ya paran için sevmedim biliyorum. Ben seni sevdim ölüm için. Aşkıma gülüm senin için. Kaderime yazılmış sen benim için. Kaderime yazılmış bu başka biliyorum. Bu parça senin için. Üç dört yazıyorum. İçin ölmüyorum bu parçayı. Seni sevdim, bunu arıyorum. Sensiz olamam gülüm de yarın. Sen benim evime gönderdin. Seni sevdim anca. Neden beni terk ettin o anda? Ben seni sevdim ama her yerim sızlıyor şu anda. Beni sevmemesin biliyorum. Seni sevdim sadece. Bunu bil ki sadece seni sevdim yani. <clears throat>